Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size nasıl aküsü biten araca nasıl takviye kablosu yapılır onu göstereceğim. Çünkü arabamın aküsü bitti. Mercedes Vito. Allah'tan bir tane daha arabam var ki onunla hemen bir takviye kablosu yapacağım. İşte şöyle bir şey aldım. Gittim Tahtakale'den. Şu anda 150 TL'ydi. İnşallah bakalım takviye yapabiliriz. Hadi bakalım olacak mı? İlk önce diğer aracı, aküsü biten aracın önüne çekiyoruz. Kablo uzanabilecek şekilde. Kaputu açıyoruz. Kaputu açıyoruz. Ha, bu Mercedes'lerde akü burada değil de ama bağlama yeri var. Bunu açalım. Evet, bunu açtık. Evet arkadaşlar, siyahı eksi yapıyoruz. Siyahı eksi yapıyoruz. İlk önce eksi. İlk önce eksiği takacağız. Şöyle. Şöyle. Güzel bir şekilde oturtturduk. İlk önce eksiği takacağız. Bu Mercedes'lerde böyle bir olay var. Aküsü burada değil, koltuğun altında. O yüzden bağlama yerleri burada olur. Eksiği buraya takıyoruz. Burada hemen böyle bir çıkıntısı vardır. Artı da hemen burada bir yerde olması lazım. Ha, artı bu. Artı da bu. Buna takacağız. Artı da o. Evet. Artıyı da taktık. Evet. Eksileri taktıktan sonra artıyı takıyoruz. Evet. Şimdi taktık. Şimdi gelelim. Bakalım çalışacak mı? İnşallah çalışır. Ya benim arabamın arkasındaki bu ışık açılı kaldığından dolayı maalesef çok çabuk bitirmiş. Onu kapatmamışım. Evet arkadaşlar. Evet, bir basmada şu anda aldı. Maşallah. Evet, arabayı çalıştırdık. Sizin de böyle bir probleminiz olursa başka bir yerden yardım alarak bu şekilde de başka bir arkadaşın aracından yardım alarak bu şekilde de takviye yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çalıştı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.